E, Millet İttifakı'nın imzalar toplanırken işte imzaları toplayabilen iki e, isim oldu. E, Sayın İnce ve siz. E, Sayın Erbakan e, zaten toplanma aşamasında e, AK Parti ile Cumhur İttifakı ile anlaştığını açıkladı. Şimdi e, bu imzalar toplanırken işte e, imza toplayanlara yönelik, imza toplayan isimlere, sizlere yönelik işte AK Parti yardım ediyor imzaların toplanmasına yönelik iddiaları nasıl buluyorsunuz?
Aa, isimlere derken bu bir çoğul ifade. Bize karşı böyle bir...
Şöyle özellikle Muharrem Bey özelinde çok söylendi.
E, hı.
Ama şöyle anlatayım, e, yani siz, sizle ilgili aslında tam AK Parti yardım ediyor gibi denmedi ama destekleyenler var imzaların toplanmasın gibi iddialar ortaya atılmaya çalışıldı diyeyim.
Yo, bizim bütün imzalarımız organiktir.
Hı hı.
Hiç hormonlu imzaya sahip değiliz. Hiç bindirilmiş kıtalar bizde yoktu. Bizim e, e, böyle farklı kitleleri minibüslerle taşıdığımıza dair hiçbir video, hiçbir şey yok. Bizim e, son derece organik olduğu için her bir imzanın arkasında alın teri, inanmışlık ve e, samimi destek olduğu için e, işte doğrusunu isterseniz ben bize dönük böyle bir iddiaya basında rastlamadım.
Hı hı.
Yok çünkü öyle bir şey.
Yok bas, basında değil de böyle şeyde e, sosyal medyada gündem olan şeyleri sormak istedim.
Ama e, diğer
Hani bir şey söylemek ister misiniz diye ama zaten orada da malum her her şey gündem oluyor yani.
e, bize, bize e, doğru doğru sosyal medyada herkes her şeyi yazabiliyor ama hani bizim e, gayretimiz, çalışmamız ortada olduğu için e, sadece şunu söyleyeyim. E, biz hormonlu e, ve bindirilmiş kıtalarla imza sürecini tamamlamadık. Biz Türk milletinin gayretiyle, Türk milliyetçileri ve Atatürkçülerin hassasiyetiyle bizim camiamızda e, gerçekten de böyle bir e, milli mücadele anlayışıyla bu imzalar toplandı. Bizimle aynı görüşte olmayan insanların dahi demokrasi adına imza verdiği bir süreci biz yaşadık.